günü gelir sen de ben de çekip gidersen gidip de bir daha gelmeyeceksen yüreğimi koyamışım i sure. sure. Ellerini ellerimden alıp gideriz sen. Gidip de bir daha dönmeyeceksin sen. Gün senden gelsin ölüm başı üstüne <laughs> <laughs> ömrümü koyayım <laughs> üstüne senden gelsin ölüm başı üstüne <laughs> yüreğimi için senden gelsin.